Bir duvar ötede inleyen namelerin çınlatıyor kulaklarımı. Duymaya korktuğum acılar silip atıyor geçmişte yaşadığım tüm anılarımı. Şimdi sen yoksun, onlar da yok. Bedenimde ve ruhumda baki kalan acılarım var. Her an bana eşlik ediyorlar. Ne yalnızlığın kaldı içimde ne de sen. Beni kendi içinde hapsetmiş etten örülme dört duvar. Kaybolduğum bu yerde kaybettim seni. Şimdi aynı yerde ne seni bulabiliyorum ne de kendimi. Ayaklarımda derman yok. Yığılıp kalmış dünya üzerime. Düşüverdim sırt üstü olduğum yere. Üzerimde kurumuş ağaçlarla bezenmiş bir gökyüzü. Altımda ölümü kucaklamış kuru yapraklar. Hepsi bana seni hatırlatıyorlar.